Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Eşimle kim kimi daha iyi tanıyor sorularını cevaplayacağız. İlk önce eşimden başlayacağız. Yani o soracak. Yani onun cevaplarını ben vermiş olacağım. Birinci sorumuz, en sevdiği renk nedir? Ne bileyim ben ne renk.
<laughs>
Attım. Basit olarak gidiyorum.
Tamam. Siyah.
Siyah.
Vay be. <laughs>
Şöyle tutayım. Bir de birle gittim. En sevdiği yemek veya atıştırmalık nedir? O kadar çok yemek yiyor ki. Şimdi, o kadar da çok şey seviyor. Ama buldum. Bence kesin bu. Her akşam olsa bıkmadan yer. Yazdım ben. Yazdın mı?
Yazdım dur. Tamam yazdım.
Köfte patates yazdım.
Evet ben de köfte patates yazdım. <laughs>
2'de 2.
Tamam.
Üçüncü soru. Bu soruları bence sen okusan daha güzel olacak.
Hangi spor dalını veya aktiviteyi en çok seviyorum?
Bunun benim bir bilgim yok ama gerçekten. Az önce
Ama hangi spor dalını diyor mesela.
tam sen spor yapmıyorsun ki.
Tamam yapmıyorum ama mesela spor yapılan niye futbolu izliyorum mesela?
Hiçbir ilgin de yok ki. <laughs>
Hangi spor dalını diyor bak.
Ama oynamıyor.
Veya aktiviteyi en çok seviyorum diyor.
Tamam, futbol diyeyim o zaman ben de.
D.
Hadi şimdi değiştir cevabını.
Yo.
Kopya verdi.
Yapacak bir şey yok. Futbol.
Tamam. Kopya verdi. Futbol. Aktif ben yapma özelliği olarak düşündüm.
En sevdiğim film veya dizi türü nedir?
Sen buldun. Benden doğruyu asla izlemiyorsun ama daha çok seviyorsun. Yazdım.
Yazdım.
Korku, aksiyon.
Evet. Bir de polisiye var.
Ama polisiye yazmışsın sen, o zaman sayılmaz.
Niye?
Polisiye korku falan diye yazsaydın sayılırdı. Sen polisiye yazmışsın sadece.
Ben polisiye yazdım.
Ama sen polisiye izlemiyorsun.
Telefonunu aç.
Korku filmleri daha çok izliyor.
Niye polisiye filmi çok fazla yok.
Korku, aksiyon.
O yüzden ben mecburen korku filmi.
Korku, aksiyon. Ben korku izlemediğim için.
Ama polisiye mesela arka sokak tarzları mesela o tarzları ve seviyorum.
O yani o ayrı bir şey. Ben hani genel olarak film üzerinden gittim.
Çocukken ne olmak istediğimi hatırlıyor musun?
Tabii ki.
Zaten iki şey vardı.
<laughs> Yazdım. Kamyon şoförü, tırcı şoförü, kısaca şoför olmak <laughs> istiyor. Ne yazdın?
Polis veya pilottu.
Ne alaka? Ay, bu bence çok saçma. Benim bunu yazacağımı biliyordun.
Yo. Hayır.
Hayır, annem bile diyordu şoför, ben kamyon şoförü olacağım diye.
<laughs> O çok çok küçükken de.
Uzun yıllar çocukken işte.
E olabilir.
Hayır, ben bu sorudan %100 eminim.
Ben okula başladığım zaman ben değiştirdim fikrimi.
Benim bunu ya okula başladım.
Evet.
Ödevden kalkıp annen anlatıyordu Allah aşkına ya. Ha, bu soruyu benim bunu yazacağımı bildiği için bilemeyeyim diye.
Tamam geç. Tamam geç bilemedin.
Bilemedim.
Tamam bilemedin evet.
Biliyordum da neyse.
En sevdiğim müzik türü veya sanatçı kim? Müzik türü diyorum.
Sen ne dinliyorsun ki? Her daldan dinliyor.
<laughs> Ama mesela bir şeyi dar.
Dur, Ferdi Tayfur'un neydi o şarkısı? Bir tane şarkısı vardı.
Tamam bitti.
Bir tane şarkısı vardı. Hatta çocukluk klipli onun ya. En çok onu şu an dinliyorsun.
Tamam biliyorum evet.
O en çok onu Ferdi Tayfur diyorum ben.
Ben de şiirle arabesk diyorum.
Ferdi Tayfur da arabeske giriyor.
Tamam arabesk. O damara giriyor arabeske girmiyor.
Nasıl ya? Ben arabesk diyorum onu.
Tamam arabesk de hadi o da doğru de.
İyi tamam. Ay.
Benim şifremi girme kendi şifreni gir.
Yedinci soru.
Favori mevsimim hangisidir?
Yaz. Yaz hadi yaz. Yani şimdi.
Yaz.
<laughs> Yaz.
Doğru.
Sekizinci.
En büyük korkum ne? Ha 8. Hayvanlardan hangisini en çok seviyorum? Köpek.
Kedi köpek.
Hı, doğru.
Eve almak için besliyor ama ben istemiyorum evde.
Evet. 11.
En büyük korkun ne?
En büyük korkum ne?
Tiksinme gibi bir şey de girebiliyor mu buna?
Ne gibi yani?
Korku derken. Hani korkmak değil de tiksiniyorsun sen küçük küçük böcekler görünce yani öyle öyle.
Ya.
Ama o da korkuyor. Tiksinme. Girmiyor mu? Ama senin korkun ne ve onu bilmiyorum. Hiç bahsetmedim ben. Ben küçük böcekler diyeceğim. Böcek. Sonra aha, yırtıcı hayvanlar diyeyim.
Şu an bence şeydi.
Küçük böcek.
Küçük böceklerden tiksindiğin için. Onlardan korkusu yok.
Yok. Aldatılmak. <laughs>
Aldatılmayacaksın ki ama.
Olabilir. Benim korkum o. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Kişi kendinden bilir işiymiş demek diyorum.
Boş yapma diyorum.
Hı hı.
Şimdi 13. Kendimden hoşlanmadığım en önemli şey nedir? Ne bileyim, ben kendimden her şeyden hoşlanıyorum valla. Öyle bir şeyim yok. Hoşlanmadığım bir şeyim yok. Ya bu soruyu geç.
O zaman kaç doğru oldu? Bu yanlış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9'da 6.
Tamam, 9'da 6.
9 soruda 6. Bence gayet iyi.
Sana gelelim.
Bana gelmeyelim.
Gelelim gelelim.
Bir tane kağıt vereyim ben sana. Al.
Ver bakalım.
Aynı cevapları verirsen ama değişiriz. Bendeki cevapları değiştireceğim ben çünkü.
Tamam, değiştirebilirsin.
Çünkü az önce videoyu çektik.
<laughs>
Kendisi beni hiç tanımıyormuş. Yeniden başlatıyoruz. Bu sefer ilk kendisinden başladık. Yani soruların hepsini duymadı cevaplarını ama ilk 4 tanesini 4'te 4 yanlış yaptı.
Tamam.
O yüzden.
4'te 4 değil. Yalan söyleme. Bir tanesini doğru yaptım. Mavi rengini.
Ha, evet, bir maviyi bildi. O da şeydi. Onun cevabını değiştirmeyeceğim. O doğru olduğu için. En sevdiğim renk nedir? Bunun cevabını az önce de verdik zaten.
Mavi.
Mavi. Bir de birle gittik. En sevdiğim yemek veya atıştırmalık. Az önceki videoda yemek üzerinden gittim ama şimdi kopya vereyim, atıştırmalık üzerinden gideceğim.
Tamam. <coughs> Atıştırmalıkta mesela kuru yemiş falan oluyor değil mi?
Tabii.
Çerez.
Tabii.
Tamam.
Bitti mi?
Bitti.
Çikolatalı gofret veya Ülker gofret.
<laughs> Ben de ne yazmışım? Kuru yemişli çerez.
Bilemedi. Gene şaşırmadım ben artık. Bakıyorum, üçüncü soruyu açmaya çalışıyorum. Hangi spor dalını veya aktiviteyi en çok seviyorum?
Ay ay.
Az önce yazarken iki şey vardı. Basit olsun diye ilkini yazdım ama onu da bilemedi.
Ne yazacağım ki ben şimdi?
Şimdi farklı.
Dur bakayım. Hangi spor dalını veya aktiviteyi en çok seviyorsun?
Hangi? Hadi yaz.
Dur bekle.
Gözümde yazmıyor. Beni ne kadar iyi tanıdığını göreceğiz şimdi. Ekrana gel ya. Kaçma. Beni iyi tanımıyormuş. Düşünüyor. Ben hemen hemen cevapladım. Sağlık olsun. Ne diyeyim?
Kamp yapmak, yürüyüş yapmak.
Koşu bandında koşmayı daha çok seviyorum.
Tamam, yürüyüş yapmak öyle. Aynı. Değil mi?
<laughs> İyi hadi aynı olsun.
Aynı değil mi? Yürüyüş yapıyorsun, o da aynı, o da aynı.
Tamam. Hadi tamam aynı olsun tamam.
Teşekkürler Türkiye.
Hadi aynı olsun.
Vurma oğlum. Elindeki telefon iPhone 15 Pro Max.
<laughs> Ben de söyleyeyim. En sevdiğim film veya dizi türleri nedir? Az önceki videoda benim ne çok sevdiğimi bilmedi. Ama tekrar tekrar izledim. Şimdi içimdeki ses de diyor ki az önceki sorunun cevabı aynı ama ben videonun başında dedim ki aynı cevapları vermeyeceğim, değiştireceğim. Büyük ihtimal aynısını yazdı.
Evet. <laughs>
Bak ben malımı biliyorum ama romantik komedi dedim.
Ben de çocuk dizileri dedim.
Ama bilemedim.
Tamam, buna da çarpı koyduk.
Dördüncü sorumuzu sorduk. Çocukken ne olmak istediğimi hatırlıyor musun? Biz bunları 2,5-3 sene öncesinde ilişkimizin yeni başlangıçlarında konuşmuştuk.
Tamam, yazdım.
Ben ne yazdım? Ne yazdım?
Avukat.
Polis. Avukatlığı lise zamanında daha çok istedim. Polis olmayı da bazı mevzulardan dolayı istedim.
Ama sonuç itibariyle avukat olmayı istemişsin.
Ama o lise zamanında ergen yetişkin hayata karşı.
Olsun.
Çocukken diyorum. Ay, o zaman olsun. Benim de kamyon şoförü de aynı olay oluyor.
Tamam hadi senin dediğin olsun.
Bilemedim. En sevdiğim müzik türü ve sanatçı kimdir?
Vallahi müzik türü laf sokmalı müzikleri sen çok seviyorsun. Sanatçı mı yazacaksın sen yoksa şey mi yazacağım? Müzik türünü mü yazacaksın?
Her ikisinden yazıyorum şu an. Yazdım.
Tamam ben de yazdım.
Ne yazdın?
Raple pop yazdım.
Müslüm Gürses, Damar, Roman, Nemrud'un Kızı. Bak, bir sürü seçenek var.
O ne be kardeşim be sen de.
Bunlardan birini tuttur diye bak kaç tane seçenek yazdım ben.
O ne be kardeşim. Sen de vallahi bile.
Ben rap dinliyor muyum?
Vallahi bana bir kere bir tane rap dinlettin ya.
O <laughs>
Siktir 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 git diye. <laughs> Aklıma o benim bilinçaltıma kazınmış yani.
o farklı bir konu. Orada şey bu.
Tamam bunu da geç.
Gene arkadaşlar durum çok kötü.
<laughs> Bir iki tane doğrum var. <laughs>
Çok kötü. Kaçıncı sorudayız şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6. sorudayız. 9 soru sordum.
Tamam hadi.
9'da 6. <sighs> Favori mevsimim hangisidir?
Favori mevsimim hangisidir? Yaz. Yaz.
İlkbahar.
Tu Allah senin. Nasıl ilkbahar oluyor oğlum?
Benim ilkbahar. Ben çok sıcağı sevmiyorum. Çok soğuğu da sevmiyorum.
Tamam geç.
7. soru bu. Ben 9 tane sordum ya.
Hı.
Bu 8'i hayvana eliyorum.
Niye?
Ben kendime bir soru seçmek için kendimden hoşlanmadığım 13. soruyu devralmak istiyorum.
Niye onu niye seçmiyorsun?
Çünkü bunu da çok merak ediyorum. O zaman ben de 10 soru olsun. Sana bir soru hakkı daha vereyim. Olur mu?
Olmaz. Bitirdin o soruyu.
O zaman. Sen ama benim korkum yok dedin.
Sırayla gidiyorsun. Sırayla gidiyorsun.
Tamam o zaman 10'da 6 bildim. Bak bir yanlışı kendime kattım. Tamam mı?
Tamam. Hayvanlardan hangisini daha çok seviyorum?
Hayvanlardan hangisini daha çok seviyorum?
Artık bunu bilemezsem bak harbi yani şey yapmam yani.
Evde var diye yazdım ve aklıma geldi.
<laughs> Evet.
Aynısını yazdım ben de.
Balık.
Balık.
<laughs>
En büyük korkum ne?
Ne yazdı?
Aldatılmak.
Yalnızlık.
Tamam, yalnızlık, aldatılmak. Aynı şey.
Aynı şey değil.
Değil mi? Tamam. Çarpı o zaman.
Aldatılmak bir korku değil.
Ne ya?
Herkes aldatılır. Kendimden hoşlanmadığım en önemli şey nedir? Bunu bence bilir. Çünkü sürekli lafını yapıyoruz. Bence bunu bilirsin.
Kulak.
Kulaklarım. Evet, bunu bilir. 1, 2. Bunu bilememiştin. 2, 3, 4 tane doğru bildi arkadaşlar. 10'da 4.
Gene iyi.
Gene iyi mi?
Evet.
9'da 6 bildim ben be.
Olabilir. <clears throat> Sonuç itibariyle 9'da 4. 3 tane bilememişim. Sen de 4 tane bilememişsin. Yani aynı. Ne sen mi?
Aynı değil. Bir soruyu sen de benim cevabım yok dedim. Pas geçtik orada ama.
E tamam.
Ben en sonuncaki soruyu beğendim.
Tamam, ben başka bir soru seçeyim <coughs> o zaman.
Tamam seç. Tamam seç.
Tamam, aç. Senin de onda. Senin
Bir soru hakkım daha olsun. Belki bileceğim onu.
tamam.
Biraz çabuk seç. Zaman gidiyor.
En sevdiğim tatil yeri neresidir? <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
İl olarak mı yoksa bölgesel olarak mı? Yani şey olarak mı?
Nasıl yani? İl olarak derken?
Yani şöyle denizi kumsalı daha çok olan yer mi? Sakin tarzı böyle bir şey mi belirteyim?
Vallahi beni az çok tanıyorsun. Ben insan için sevmiyorum.
O zaman sakin de belgeler yani kamp alanları gibi kırsal yerler.
Tamam, sakin yaz. Kamp al. Evet.
Tam söyledim. Doğru mu?
Oğlum onu ben söyledim zaten, sakin bir yer dediğim zaman bana şehir söyleyeceksin tabii.
Tamam, illa sana şehir mi söyleyeceğim?
Aynen öyle.
Hani o zaman aynen öyleyse verdiğin cevaplarda da farklılık var Sefa. Seni senden iyi tanıdığım için şimdi kıvırma yapma. Kıvırma yapıyorsun.
Tamam, soruyu değiştiriyorum Sevda.
Oo, 10'da ya 11 oluyor. <laughs>
Tatil yeri diyor ama bak.
Ama kırsal alan bak,
Yani Antalya mı, Bodrum mu? Mesela örnek veriyorum. İşte Sapanca mı?
kırsal alanlar o zaman Sapanca diyorum ben de. <coughs> Sen de şimdi kalkıp bana Hakkari Hatay deme şimdi bugün izlediğimizde.
Yok, doğu yerleri değil canım.
Sakinse yakın yerler. O Ava, Sapanca, o taraflar.
Kamp alanları.
Tamam hadi.
Onda 7 oldu.
Hadi bildin, tamam. Tamam.
Ya kim kimi daha iyi tanıyormuş?
Sen beni daha iyi tanıyormuşsun.
Elimi öpeceğim mi?
Öpmeyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs>
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.